Allah Azze ve Celle yaklaşım aynı olunca Resulullah'ın dibinde bile olsalar, vahiy bizatihi onun ağzından da duysalar, neticenin değişmeyeceğini anlatmak üzere buyuruyor ki, bunlardan gelip seni dinleyenler de var. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ اِلَيْكَ. Ancak yaklaşımları aynı olduğu için gerçeği göz ardı etmeyi ve yok saymayı tercih edip bu yola koyulduklarından Allah Azze ve Celle artık onların bir zaman sonra kalplerini karartıyor, kulaklarını sağırlaştırıyor, gözlerine perde çekip basiretlerini ortadan kaldırıyor. Çünkü gerçeği kabul etmemek bir zaman sonra artık gerçeği görememekle sonuçlanıyor. Allah Azze ve Celle'nin lütfu ve inayeti namütenahi değil, sınırsız değil. İnsanlara açtığı bu hayattaki imkanlar sınırsız değil. Cenab-ı Hak kullarının ne kadar istikbar ederlerse etsinler, karşılarında onları davet edecek, yalvar yakar durumda, sınırsız, süresiz bir şekilde bekleyecek değil. Allah Azze ve Celle'nin kibriyası var, yüce kudret kullarına karşı adil davranmakta, onlara hakkı gösterip gerçeği anlamalarını sağlamakta. Ancak reddeden, yok sayan, göz ardı eden kimselerin belli bir zaman imkan yaşatıldıktan sonra bu imkan kendilerinden geri alınmaktadır. Dolayısıyla hakkı gördüğü, biz bunu iki kere ikinin dört edere benzetirsek, bunu gördüğü, bildiği, iyice anladığı halde hala beş diyen, hala üç diyen ve uzunca bir zaman bunda direnen kimselerin bir zaman sonra artık iki kere ikiyi üç yahut beş yahut yedi şeklinde görecekleri, anlayışlarının ayarları, kalplerinin ayarları, gözlerinin ve kulaklarının ayarlarının bozulacağı, bu tercihi esas aldıktan sonra hakkı göz ardı etmeyi, yani hakkı göz ardı etme tercihini kendi içinde esas aldıktan sonra Resulullah'ın dibinde de olsalar, vahiy bizatihi ondan da duysalar, neticenin değişmeyeceğini ifade etmek üzere Allah Azze ve Celle diyor ki وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ اِلَيْكَ. Bunlardan seni dinleyen de var. Ancak biz وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ. Kalpleri üzerlerine bunların kabuklar oluşturduk, anlamasınlar diye. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ. Kulaklarında da bir ağırlık. وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ. Artık bunlar her ayeti de görseler لَا يُؤْمِنُوا بِهَا, iman etmezler.
وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى اِذَا جَاءُوكَ. Bunlar sana geldiklerinde يَقُولُونَ اِنْ هَذَا اِلَّا أَسَاطِيرُ الْاَوَّلِينَ. Söyledikleri söz bu öncekilerin masallarından gayrı bir şey değildir. Adam tepkisini hazırlamış. Adam yaklaşımını bu konuya belirlemiş. Kararını bu konu hakkında almış. Ben bu konuya böyle tepki vereceğim diye kendi tercihini oluşturmuş ise artık bundan sonra ona hiçbir şey yapmak mümkün değil. Allah Azze ve Celle hakikati özellikle yok saymış, yok saymak istemiş kimselerin tercihini bu yönde kullandıkları bir durumda sen ey Resulüm hiçbir şey yapamazsın bunlara karşı buyuruyor. Hatta Allah Azze ve Celle Resulüne örneklemek üzere diyor ki وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ. Biz bunlara melekleri de indirsek وَحَشَرْنَا وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى ölüleri de bunlarla konuştursak وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا her türlü şeyi karşılarına getirip çıkarsak مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا yine iman etmezler. Dolayısıyla gerçeği fark edemedi, anlayamadı, göz dolayısıyla da böyle yaklaşıyor sanmayınız. Bunlar gerçeği anladıklarından, gerçeği, gerçeğe boyun eğmek istemediklerinden onu yaftalayıp kendilerine ayrı bir yol tuttular. Yaftaları esatirul evvelin, öncekilerin masalları.